Hergün deste düzeltiyorum. Gün iki part beş. Evet, böyle bir deste gelmiş ve benden Goblin fıçısını çıkarmamamı istemiş. Evrimlerine de dokunmayacağım. Ama bu destede yine çok basit bir şekilde göze çarpan bir sorun var. Yani defalarca söyledim önceki videolarda da mega destelerinde, Pekka destelerinde bina olmaz diye ve yine top var. O yüzden onu çok basit bir şekilde çıkartıp ikinci büyümüz olan çarpmayı alarak başlıyoruz. Ve şimdi Şövalye ve Valkür ikisi de küçük tank, aynı işlevde. O yüzden o da çok alakasız. Onun yerine şöyle gelip bir atak kartı alalım. Binici olsun. Ondan sonra mızraklıyla şövalyeye de e, ay mızraklıyla silahşör de e, aynı işlevde, hiç gerek yok. Onun yerine yarasa al. Ortadan falan basabilirsin. Uçuyor, köprüden geçebiliyor. Mesela felaket kulesini oyalamak için basabilirsin. Mızraklıdan çok iş yapacaktır yarasa. Bu şekilde bir dene, farkı göreceksin. Mesela binici almamızın sebebi de e, tek tomrukla öldüremeyecek ama fıçı kalırsa sadece tek tomrukla öldürebilir. Böyle dene ve farkı gör. Siz de ve destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.